Mide kanserinin biliyoruz ki artık obezite ile ilişkisi kesin olarak kabul edildi. Yani obeslerde mide kanseri daha sık görülüyor. Onun için kilo kontrolünde de hepimizin dikkat etmesi lazım. Yani kilomuzu biraz daha düşük tutmakta fayda var. Ki obezite bizim için büyük bir toplum sorunu. Yani Avrupa'nın şu anda en obez ülkesiyiz. %40'lara kadar dayandı obezite. Bunu artık düşürmemiz lazım. Demek ki kiloları da vereceğiz. Bu son derece önemli. Yine dikkat edilmesi gereken bir şey, mide kanseri risk oluşturan faktörlerden birisi Helikobakter pilori dediğimiz bir bakteri. Helikobakter pilori aşağı yukarı 30 yıllık bir süreçtir. Mide hastalıklarının en baş köşesinde bulunmakta. Bu bakteri, gram negatif bir bakteri mideye yerleşiyor ve midede, sadece midede yerleşiyor. Yani diğer bakteriler gibi böyle ateşim olur, işte burnum akar, böyle bir şeyler beklemeyelim. Sadece mideye yerleşir ve midenin bütünlüğünü bozarak gastrit, ülser ve çok yıllar sonra doku değişmesini tetikleyerek yavaş yavaş kansere kadar gidebilir. 1994 yılında yayınlanan Dünya Sağlık Örgütü'nün raporunda Helikobakter pilori eşittir kanser ilişkisi kesinlikle kurulmuş vaziyette. Helikobakter pilori değişik bir bakteri. Sadece insanın midesinde yaşayabilen bir bakteridir. Yani o yoğun asitli mide aslında tüm bakterileri öldürür. Ama Helikobakter pilori adeta bir bulut benzeri bir takım enzimler salgılayarak o asitin içerisinde yaşayacak bir ortam yaratır kendisine ve kesinlikle o asitte yaşayabilir. Bu şu anlama geliyor, yani yediğimiz içtiğimiz sudan, gıdalardan Helikobakter pilori bulaşmıyor, birbirimize bulaştırıyoruz. Çünkü bakteri sadece insanın midesinde yaşar. Yani nasıl olur? Arkadaşınızın bardağından su içersiniz, oradan bulaşabilir. Genelde Türkiye şartlarında 20'li yaşlara varana kadar bakteriyi zaten kapıyoruz çünkü çok sık toplumda. Yani %80-85 oranında Helikobakter pilori mevcut ve birbirimize bulaştırmak söz konusu. İşte okulda, kreşte, daha çok aile içerisinde bulaş oluyor. Özellikle anneden bebeğe ya da çocuğa bulaş en sık karşılaştığımız yollardan birisidir. Anne memesi emerken dahi bakteri bulaşır. Ama çok ilginç bir bakteri. Mideye bulaştan hastalık yapacak diye bir şey yok. Bakteriyi alırsınız, midenize yerleşir. Uzun yıllar orada sessiz durur. 20 yıl sonra, 25 yıl sonra bir takım başka faktörler oluştuğunda ya da vücutla ilgili bir takım bilmediğimiz faktörlerle bir araya geldiğinde işte gastrittir, ülserdir ya da dokuda değişme gibi hastalıklar ortaya çıkarabiliyor. Az önce söylediğim gibi mide kanseri ile Helikobakter pylori'nin ilişkisi kesin kabul ettiğimiz bir veri. Onun için demek ki buna da son derece dikkatli olmak ve tedavi planlaması ya da koruma planlamasında üzerine gitmek son derece önemli. Yani günümüz şartlarında aslında mide kanseri daha çok batı tipi beslenen ülkelerde artmakta. Yani batılı ülkelerde daha çok artmakta kanser riski. Bunun altında da daha çok donmuş gıdaların tüketilmesi yatıyor. Yani evet, bir turşudan alacağınız tuz miktarı ya da işte nitrat miktarı bir donmuş gıdaya göre son derece az.
Onun için hani şu an elimizde işte turşu yemeyin ya da işte başka şey yemeyin net bir veri yok. Ama tütsülenmiş balıklar özellikle, kurutulmuş balıklar önemli. Bunlar da çok bizim kültürümüzde yok aslında. Yani Anadolu kültüründe olan gıdalardan çok da kaçınmamız gerektirecek bir şey değil. Ama tabii yanmış mangalda işte ettir, çok kızartılmış ettir, bunlardan uzak durmakta fayda var. Çünkü bunlar nitrat miktarı yüksek gıdalardır. Direkt bir verimiz yok. Yani hani işte mangalda tütsülenmiş ya da işte mangal eti çok yedi ya da yanmış et yedi, işte mide kanserini arttırdı. Bunlar tamamen nitrat düzeyinin arttığı varsayımına varılarak söylediğimiz şeyler. Onun için çok da fazla hani bizim yöresel gıdaları yasaklamaktansa daha çok taze gıdalar, tamamen normal beslenme, sebze meyveyi normal alma ve donmuş gıdalardan uzaklaşma olarak özetlenebilir.